Bugün Cuphead Roblox'ta oynayacağız. Normal Cuphead'in aksine oyun 3 boyutlu. Ama öyle hani 3 boyutlu anlatı videosundaki gibi değil. Bu arada izlemediyseniz onu da izleyin. Yine gidebildiğimiz yönler hepsi aynı. Yani 2 boyutlu ama 3 boyutlu da biz buna 2,5 boyutlu diyelim. Ama oyunda çok farklı bir değişiklik var. Oyunun içinde Cuphead'de olmayan yepyeni bosslar var. O zaman vakit kaybetmeyelim ve videoya geçelim. Evet, şimdi oyunumuza girdik. Bu arada çok iyi yapmışlar. Ya Namlok. Evet, oyunumuza girdik abi. Bu arada map'i çok güzel yapmışlar. Helal olsun yani. Şu an bu Roblox yani Roblox gibi hissettiriyor mu? Hissettiriyor. Ama harbi çok güzel yapmışlar. Oyunda farklı farklı bosslar da var. Sadece Cuphead üzerinden değil. Mesela bir boss'umuzdan başlıyor. Bu benim ikinci çekişim, o yüzden bunu yapmışım. Adı Gregor Bulsey. Nasıl okunuyorsa. Vahşi batılı kendisi. Ş harfi de yok. Boss bildiğimiz şu inek kovboy var ya, inek kovboy. O ama insan hali yani. Bak hatta boğa da gönderdi. Hop bak bomba geliyor. Hop. Bu kadar basit yani. Bu ya ben imkansız Cuphead'i bitirmiş bir insan olarak söylüyorum bu arada o videoda, ama ben neye değdim öyle? Ben neye değiyorum? Hiçbir şeye değmedim bu arada. Herkes bak video kaydı. Allah! Oyunda double jump var bu arada. Double jump açmamız için chalice'i açmamıza gerek yok. Normal Cuphead. Gel double jump. Ne diyordum he? İmkansız Cuphead. Videosunu da çektim. Ben onu kesmiş, onu yenmiş, o şekilde oyunu bitirmiş adamım. Benim sana aha phase değiş. Sana yenilecek halim yok kardeşim, tamam mı? Bu arada o videoyu da izlemediyseniz izleyin. Efsanevi bir video. Legendary yani. Bu arada kanalda katıl uzun bir aradan sonra tekrar açıldı. Bana destek vermek isterseniz alabilirsiniz. Ayrıca her üyeliğin kendine özel ayrıcalıkları var. Mesela eğer büyük Liwitch veya üstünü alırsanız katıl üyeleriyle oynayacağımız Minecraft sunucusuna gelebilirsiniz. Ayrıca Discord'da da katıl üyesi rolünüz olur. Ha bir de her videonun sonunda isminiz çıkıyor. Her üyeliğin farklı ayrıcalığı var. Gidip okuyabilirsiniz. O zaman oyuna geri dönelim. Yıldız geliyor. Geliyor. Farklı mı bu sefer? Gene aynı. Vay be, oyunda çeşitlilik desen var. Helal olsun lan. Yanlarda da alev var. Çıkamıyorsunuz. Yani adamlar demiş ki ya bu adamlar değmedim, tamam canım gitmedi. Oyunda bir de HP eklemek yerine sağlık. Lan salak yazıyor. Aha ne oluyor? Abo! Boş oğlum. Map design'ını o kadar iyi <laughs> yapmış ki adamlar. Hiçbir şey göremiyorum. Mesela ben şuraya sıkıyorum. <laughs> Bak adam hala hasar yiyor. Şuraya doğru sıkacağım. Adam hala hasar yiyor. Bunun hitbox'ın ney bu adamın? Oo, knockout yazısını ne güzel yapmışlar öyle ya. Nasıl yapmışlar lan acaba? Ama ben bu arada bu boss'u no hit geçerdim. Ben durduk yere boşluktan hasar yedim. Oyun mu sorunlu, ben mi sorunluyum bilmiyorum. Ama bunu öğrenebiliriz. Bunu öğrenmemizin tek bir yolu var. Hemen o yola bir başvuralım. Bakalım oyun mu otistik? Alo. Sana bir oyun atacağım. Ekran açıp deneyebilir misin?
Hayır.
Hadi bakalım. Oyundaydım ama tamam, dur bakacağım.
Sen Cuphead Pro'susun değil mi? Şimdi buna bir kanaat getirelim. Sen Cuphead Pro'susun.
Ben Roblox Cuphead Pro'su değil. <laughs> Kanka bu
Gir sen buna. Sağa doğru git. Sadece sağa doğru bak. Şu samanlı var ya, ona gir. Ona gir. Buna gir. Şimdi sorun bende miymiş anlayacağız.
İğrenç mekanikler. Bu ne oğlum?
Böyle bir şey yok oyunda işte. Ben de değilmiş işte ya.
Öldüm.
Değmeden değiyor ya. Adam direkt ikinci forma geçti ya.
Saldırıyor. Allah.
Bence sorun oyunda.
Öldüm.
Of, nasıl?
Oy.
Sorun şimdi bende mi sence oyunda mı?
Bence sorun sende.
Tamam öyle olsun.
<laughs>
Komik mi lan? Yani sorun benmişim arkadaşlar. Antik Mısır, eski Mısır, Kral Karem. Karem, Kerem yani. Aa, Kerem acaba eski Mısır'dan gelen bir isim mi? Keremler yorumlara geldi o zaman. Kum saat ölmüştü. Orada gördüm. <laughs> Ha. İşte bu. İşi satranç oynayan bir tane adam var ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Vezirini aldım. Bak basit salalar düşecek tecrübemiz var. Tam ucunda duruyorum, izleyin. Ama nasıl ya? Nasıl oluyor böyle bir... Linganguli guli guli vaça lingangu dans. Ne? Nasıl ya? Ben hiçbir şey değmedim. Namlok sorun oyunda oyunda. Allah lan. Devil 2. Lan bu da Devil'dan çalmışlar ama neyse. Harbi Devil'dan. Aha, Illuminati geldi. Müminin laneti. Bak sen bak buraya kadar Noet gelmişim. Yani bunun ama öyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum. Bilseydim bunu yapardım. <laughs> Ha, ne oldu? <gasps> Bunu biliyorum. Oo, artı çektik. Tamam. Çarpraz. Çarpraz ne la çapraz? Artı çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Harika bir oyun. Harika bir oyun. Geliyor. Zınk. <laughs> Görmeden. Hadi bakayım. Hop. Neredeydim? Neredeydim bana açıklarsan sana 10.000 dolar Mr. Beast. Abo. Ya sıçış. Sıçış. You are my sunshine. You make me happy when skies are gray. You make me happy. Allah, öldük. Şaka mısın oğlum, gerizekalı mısınız lan? Son boss niye tek atıyor? Ben bu boss kesmiş varsayıyorum. Zaten canı bitmiş. Yani bir tane daha değse ölecek. Neyse, Goupile Grande'nin yanına gidelim. Bu arada bunu gene ikinci kez çektiğim için yapılı gözüküyor. Goupile Grande. <laughs> Tipe bak lan. Oo. Oo. Yalnız deş yok. Tamam, değmiş olabilirim. Ama bunda değmedi. Çaktığını çözdüm gibi çaktığını. Ama yeter. Boku da çıkmasın ya. Tamam, değmiyorum da. Ama bunun hitbox'ı ne kadar? Oyunu durduramıyorsunuz. Allah belanı vermesin. Ama dash olsa oyunda öyle bir soruna gerek olmayacak. Dash niye yok mesela? <laughs> Yapmaya üşenmiş.
Ama o iki atıyor. Tamam, taktiğini çözdüm ki senin. Heh, sala sala. Master Quest mi yapacağız? Oyunu zor mu yapacağız? Baba siz oyunu zor mu yapacaksınız? Oyunu zor mu yapacağız? Allah Allah, zor mu yapacaksınız ya oyunu? Vay be, zor mu yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız peki? Anlatın bak. Oyunun çok oyuncusu da varmış. O zaman tek yiyen tek ölür ha. O yüzden bir çok oyunculusunu da deneyelim ya. <laughs> Denemeyelim mi ya? Emirhan CTN'den kaçış ne kanka? Çık şu oyundan ya. Çık çık. Ha, ne oynuyorsun? Çıksana.
<laughs> Emirhan'dan kaçış.
Çık şu oyundan. Çal.
Bir dakika dur bir dakika.
<laughs> Bayağı iyiyim. Aha. <laughs> Karaktere bak, ezik. Ezik. Bu arada sakın ismimle dalga geçmeyin. İsmimde kendi bilgilerim vardı. Roblox'a mail attım değiştirsin diye böyle bir şey yaptı. Bak adam o kadar geri zekalı bir adam ki 30 saniye bak maksimum 2 kişi girmesine rağmen 2'de 2 olmasına rağmen 30 saniye bekliyor. Bu kadar geri zekalı bir adam bu oyun.
Hadi oğlum açılmıyor bu ya. Adam o kadar geri zekalı ki çift oyunculuğu da. Bu kadar yapmadım ben.
Ya.
Bak bak dur bekle, izle beni, izle beni. Bir yerde dur. Bir yerde dur. Sen kendini Spider-Man falan mı sanıyorsun? Dur şurada.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Rahat olsana. Kanka ama durman lazım ya.
Tam duruyor. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Sen video başını yap, sen video başı.
Evet, şimdi tek başıma oynadım. Çok zordu. Şimdi iki kişi oynayacağız. Değil mi Serhat?
Aynen.
Ama buradan sonra oyunun online modu çalışmadı. Videoda bu oyuna göre uzun oldu zaten. O zaman abone olup like attıysanız. Ama dur dur dur. Son bir şey daha var. Evet Namlock. Discord üzerinden yapmış olduğumuz konuşmalara ve açtığın ekran paylaşımının Alo. Evet Namlock. Discord üzerinden yapmış olduğumuz konuşmaların ve açtığın ekran paylaşımlarının Liwitch isimli YouTube kanalında paylaşılmasına iznin ve onayın var mı?
Diyorum. Evet. Ne kadar kısmını?
Orasını <laughs> biz belirli.
Aga ben aa.
Bir kısmı.
Ne kadar kaydettin?
İşte.
Nereden nereye kadar kaydettin? Sen bana onu söyle.
He, büyük ihtimal fanboy skin'ine kadar almışımdır. Cuphead'li.
O zaman olmaz.
Ama sadece Cuphead'li kısımları koyacağım. İznin ve onayın var mı?
Tamam tamam var.
Tamam. Tamam hadi kendine iyi bak o zaman.
Sen de.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Bay bay. Ne lan? Oğlum. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.
<laughs>